Şimdi bütün izleyicilerin de huzurunda tekrar tekrar söylemekte fayda var.
Buyurun Kenan Bey.
Şimdi Doğu Bey şöyle bir politika yürütüyor. Hoşuna gitmeyen bir söylem oldu mu hemen onu Amerikan projesi, CIA'nin sesi, Amerika'nın sesi filan diyor.
Ciha demedim, evet.
Şimdi tamam, daha önceden söylemiştiniz. Şimdi şu açık bir şey. Bizim açımızdan Amerikan istihbaratıyla iş yapmak, Amerikan istihbaratı adına, İsrail istihbaratı adına çalışmak ne kadar şeref ve haysiyet yoksunluğuysa, Çin ya da Rusya ya da Suriye istihbaratıyla çalışmak da, onun adına iş yapmak, onun adına konuşmak da o kadar şeref ve haysiyet yoksunluğudur.
Evet, ben aynen katılıyorum. Herhangi bir istihbarat, bakın ama bak burada cevabı alacaksın.
Yani bir tamamlayayım mı? Tamam. Ama bir dakika cevap değil, bir dakika ben Kübra Hanım bu öyle olmaz.
Burada bakın istihbarat örgütlerinden bahsetmedim ben.
Tamam.
Herhangi bir istihbarat,
Arkadaşlarınız da bahsediyor ben.
Türk yani MİT dahil herhangi bir istihbarat örgütü adına çalışmayı ben doğru bulmam. Ha, MİT'te çalışanlara falan Türkiye'nin güvenliğini savunduğu için değer verebiliriz ayrı.
Peki.
Ama ne Amerika, ne Rusya, ne Çin istihbaratına çalışmak, bunların hepsi de
Peki. Buyurun Kenan Bey.
Şimdi bakın,
Peki.
şerefsizliktir bir Türk için.
şimdi Doğu
Buyurun Kenan Bey.
Onun için böyle masa
Bey diyor ki yani sözümü kesmeyin diyor.
Kesilmeden
Tamam,
altından tekme
devam
tamam.
atmayalım.
edeceksiniz.
Evet.
Buyurun Kenan Bey.
Şimdi ben çok net açıksa söylüyorum.
Buyurun.
Yani
İstihbaratlardan bahsetmedik. Dış politikadan bahsediyoruz.
efendim fark etmez. Yani ben şimdi Amerikan Büyükelçiliği ile görüşüyor muyum? Görüşmüyorum. Peki siz neden Çin'in Büyükelçisi'nin burada affedersiniz koltuk değneği gibi geziyorsunuz dediğim zaman kızmayacaksınız o zaman.
Görüş ne var? Zararı yok. Kızmam, niye kızayım?
Ha, kızmayacaksınız. Demek istediğimiz şey şu.
Koltuk değneği gibi gezmiyorum ki. Niye kızayım?
Evet, ben söyleyeyim.
Ben Türkiye ile Çin arasında stratejik işbirliğini inşa ediyorum
Doğu Bey bir dakika şunu tamamlayalım. Şimdi bir takım
Şahsileştirmeden fikirleri
ve
şeyler,
tartışalım.
herkes de beni
Buyurun.
bir dakika o zaman müdahale edin Kübra Hanım.
alkışlıyor, merak etme.
Tabii. Sırayla Doğu Bey bir dinleyelim Kenan Bey'i.
Şimdi bakın çok açık bir takım böyle şeyler gözümüzün önünde cereyan eden şeyler yalan olarak ifade ediliyor propaganda mahiyetinde. Şimdi mesela diyor ki sayıyor sayıyor işte Ermenistan'la Amerika. Ya Azerbaycan'daki Dağlık Karabağ'daki işgali kim gerçekleştirdi? Rus ordusu gerçekleştirmedi mi?
Onu
Bir dakika Doğu Bey bir dakika kesmeyin.
Geleceğim Yavuz Bey size de.
Şimdi bakın çok çirkin işler oluyor. Çok çirkin işler oluyor. Neden? Bazı siyasetçiler, bazı örgütler, bazı çevreler, yayın organları burada Rusya'nın, Çin'in cinayetlerini aklamak, meşrulaştırmak üzere hareket ediyorlar. Bu çok tehlikeli, çok vahim bir durumdur. Bizim buna dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Nasıl ki biz buradan Amerikan ve İsrail menfaatleri adına hareket eden yayın organlarını, partileri, siyasetçileri, örgütleri kökünden söküp atmakla mükellefsek, bu coğrafyada, bu topraklarda, bu ülkede, bu halkın içinde İran ya da Suriye ya da Rusya ya da Çin istihbaratıyla ilişkili Çin devleti adına konuşan siyasetçileri yayın organlarında söküp atmak mecburiyetindeyiz.
Evet, aynen katılıyorum.
Burada bu işin şakası filan, burada bu işin şakası yoktur.
Bakın istihbarat falan karıştırma. Bak bunların hepsi Amerikan propagandası.
Doğu Bey kesmeyin. Bakın Doğu Bey kesmeyin.
İstihbarattan falan dersen,
Amerikan propagandası değil bu Kübra
Doğu Bey, size döneceğim yanıt
yok keserim,
Hanım.
vermenizi.
keserim, keserim.
Kübra Hanım sözümü kesmesin.
İstihbaratı karıştırmasın. Bu, evet, ya lütfeni falan yok.
Lütfen sözümü kesmeyin. Bakın ben biliyorum ne söylediğimi. Tamam söylediğimi.
Böyle şey yok.
Peki.
Tamam.
Kenan Bey tamamlasın.
Böyle Amerikan propagandası, kara propaganda yok.
Tamam. Böyle olmaz. Tamam sizin Doğu Bey
Bunun cevabını alır. Bunların
Tamam Doğu Bey.
tamam.
Buyurun.
Şey olmaz.
hepsi, evet işte burada CIA propagandası var.
Ben böyle bir dakika agresif böyle sinirli tutumları doğru bulmuyorum.
Aynen. Aynen. Evet. Sinir değil. Siz insanların gerçeklerle ve şerefleriyle oynamaya kalkarsanız cevabını alırsınız.
Beyefendi sakin sakin olursanız bakın.
Anladınız mı?
Tamam sakin
Peki.
O kadar.
Buyurun
olursanız bakın
Sakin yok.
Kenan Bey tamamlasın. Sonra size de söz vereceğim. Büyük
Bakın bir şey söyleyeyim.
izleyiciler Doğu Bey, izleyiciler buna karar veriyor.
Bu tartışma efendim, veriyor veriyor.
Bakın buna karar veriyor. Sizi dinliyorlar, beni de dinliyorlar.
Doğru.
şahsileştirmezsek, yani araya gideceğim zaten.
Ben eğer yanlış ya da size dönük haksız bir ithamda bulunuyorsam zaten ben ayıplanırım,
Buyurun.
Abi siz her adımda yanlış çıkıyorsunuz.
rezil olur giderim. Ha.
Mısır'la beraberlik oluyor, yanlış çıkıyorsunuz. Suriye ile beraberlik olacak, yanlış çıkacaksınız.
Tamam.
Türkiye, Çin ve Rusya ile ortak sürece girdi.
Peki. Tamam, sizin dediğiniz gibi olsun. Kübra Hanım ben
Hayatınız
Söz
devam edeyim.
yanlış.
sizde, merak etmeyin.
Tamam.
Hayatınız yanlış. Hep yanlış çıkacaksınız.
Peki. Buyurun Kenan Bey.
Devam edeyim ben.
Buyurun.
Şimdi burada karşımıza çıkan tablo kötü bir tablo, çirkin bir tablo. Yani yıllarca Türkiye'de birileri Amerika ile ters düşersek belimiz doğrulmaz dedi. İsrail ile ters düşersek burnumuzu sürterler dedi. Şimdi başka bir takım siyasiler çıkıyor, diyor ki Rusya'nın menfaatlerine, hükümranlığına, buyurganlığına eğer itaat etmezsek o zaman Rusya burnumuzu sürter. Ya da bölgede Çin'in bir takım planlarına, projelerine ortak olmazsak o zaman anamızı ağlatırlar diyorlar. Şimdi ben bunu nasıl Amerikan propagandasını, İsrail propagandasını reddetmiş bir insan isem aynı şekilde Çin ya da Rusya adına yapılan propagandaları da, kara propagandaları reddediyorum.
Çok net anlaşıldı. Peki Borrell'in sözlerini siz bir korkunun işareti mi?
Çünkü bir şey söyleyeceğim. Borrell'in sözlerini şöyle değerlendiriyorum. Bakın şimdi Türkiye çatışacak mı? Çatışacak. Türkiye mesela Filistin'deki işgali meşru görebilir mi? Mesela bir Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Bahreyn'in, Suudi Arabistan'ın yaptığını yapabilir mi? Yapabilir mi? Yapamaz. Kırım'daki işgali tanıyabilir mi? Kırım'daki Tatarlara yapılan zulmü, Kırım'daki ilhakı, Rusya'nın oradaki tahakkümünü meşru görebilir mi? Göremez. Dağlık Karabağ'da Rusya desteğiyle ortaya konulan ki yani 25 yıl geçti, 27 yıl mı oldu bilemiyorum. 27 yıldır ülkenin %30'u işgal altında ve bu Rus ordusu eliyle yapılmış bir işgaldir. Büyük cinayetler var ve Ermenistan'ın arkasında Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan daha ziyade Doğu Bey'in çok sevdiği dostumuz diye takdim ettiği Rusya ve İran vardır. Başka bir şey sorayım. Türkiye Keşmir'de Hindistan işgaline karşı tarafsız kalabilir mi? Azat Keşmir dediğimiz, özgür Keşmir dediğimiz yerde. Ha deniliyor ki efendim yok yok Türkiye yurtta sulh cihanda sulh politikasından ayrılma. Ya böyle bir şey yok. Yurtta sulh cihanda sulh güzel bir slogan. Ama bunun hakikatte neye tekabül ettiğini, edeceğini görmek durumundayız biz.
Neye tekabül ediyor?
Şimdi neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Gücünüz yetmiyorsa bile, bir haksızlığı bozguna uğratamıyorsanız, zalimle baş edemiyorsunuz bile, hiç değilse zalimin sözcüsü, zalimin yandaşı, zalim adına hareket eden beşinci kol faaliyeti yürütmemektir.
Hangi hususta?
Mesela diyelim ki Mısır'da, mesela diyelim ki Trablus'ta, mesela diyelim ki şurada burada. Ha şimdi dinliyor ki efendim Amerika'nın desteğiyle şu. Ya daha geçen hafta PYD heyetinin hepsi Lavrov'la sarılıp öpüştüler. Yani Lavrov'la sarılıp öpüşen PYD, PKK süper harika. Amerika ile şey olduğu zaman Frankfurt 6000 ya ne oluyor arkadaş? Ya bir de Allah rızası için neyin ki ya bu Lavrov? Sen şaşırdın mı? Sen nasıl bir hain adamsın? Dost diyebildik seni, arkadaş dedik. Ya yalandan olsa, rol icabı olsa bir sitem edin hiç değilse. Sitem bile etmiyorsunuz. Şöyle bir şey, aydınlık manşet. Rusya PYD'nin kulağını çekti. Ya lütfen mizansenler yapmayalım. İlkokul çocukları karşımızda durmuyor. 83 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz biz. Böyle bir dış politika olmaz. Böyle bir dış politik analiz olmaz. Ben Rusya ile Türkiye'nin ilişkili olmasına taraftarım. Çin'le de ilişkisi olması taraftarım. Ama şu sözü söylemeliyiz. Doğu Türkistan'da bu insanların dini ya da etnik ya da mezhebi ya da kültürel ya da lisani haklarına tecavüz etmesin Çin devleti. Bunu neden söyleyemiyoruz? Burada insanların diliyle, kültürüyle, imanıyla, ahlakıyla, her şeyle oynanıyor. Ve Doğu Bey diyor ki ah ne güzel bir harika bir köy enstitü projesi var. Doğu Türkistan halkını medenileştiriyoruz. Sizin söylemiş olduğunuz medenileştirme projesi Amerika'nın Irak'ı medenileştirme politikasından daha aşağı bir emperyalist politika değil ki.
Ne alakası var? Ben oraya 5 kez gittim.
Şimdi efendim gittiniz tamam.
Gözlerimle gördüm. Seni de sizi de davet edeceğim. Hepinizi oraya götüreceğim.
Tamam ben keşke,
<laughs> Götüreceğim. Hep söyledikleriniz Amerikan
Hep birlikte gidelim görelim.
aynen keşke. <laughs> Görmekten korkmuyoruz Doğu Bey, işitmekten korkmuyoruz, diyalogtan
propagandalarını burada siz götüreceğim.
Doğu Bey, tüm ekibi götürün, yerinde gözlemleyelim.
korkmuyoruz.
Şimdi
Sizi de götüreceğiz.
Yani böyle bir
araya gideceğim.
Götürüyorum.
durum yok. Ancak bir şey var bakın. <clears throat> Şimdi burada bazı arkadaşlar, sadece şunu söyleyeyim, Bakın yıllarca Avrupa'daki sosyalist partiler, komünist partiler, sosyal
Tamamladığınız an reklam uyarısı alıyorum. Buyurun.
Benim bir cevap vermem icap ediyordu.
demokrat partiler
Döner dönmez senle başlarız.
Olur, tamam.
Sovyetler Birliği tarafından organize edilen bir takım gezilerle şeye götürürlerdi. Sovyet ülkelerine işte orada fabrikalar nasıl, tarlalar nasıl, kolozlar nasıl, eğitim nasıl, spor nasıl filan falan. Ama orada çok açık bir propaganda yapılırdı. İşte o propaganda gezilerinden bir tanesinde birisine derler ki işte bir kenara çeker birisi, heyetten ayrılıp gez. Heyetten ayrılıp gezdiğiniz zaman Karşınıza korkunç bir sefalet, korkunç bir dram, korkunç bir yani insanlığı mahveden şeyler çıkıyor. Şimdi bize gülen bir yüz, yani Amerikan nasıl bir PR çalışması yapıyorsa Doğu Bey ya da benzeri bir takım isimler üzerinden, partiler, örgütler, yayın organları üzerinden Çin ve Rusya'da, İran ve şey de burada propaganda yapıyor. Normalde ne olması lazım? İran'dan buraya bir heyet geldiği zaman arayıp Kenan Alpay'ı bulması lazım. Niye? Bu adam İslamcı, bu adam radikal, bu adam İslamcı, bu adam şu bu falan değil mi? Ama ne yapıyor? Şeytan ayetlerini yayınlamış olan Doğu Perinçek'le buluşuyor İran. Neden? Çünkü İran istihbaratı burada kiminle iş yapacağını iyi biliyor.
Siz radikal misiniz?
İran istihbaratı kimin Amerikancı olduğunu saptar ve onu hiçbir şekilde aramaz.
Aynen doğrudur öyle.